Merhaba, selamlar. Kamp Malzemelerim Bölüm dört. Bu video serisinde sizlere kamplarda kullandığım malzemeleri, araçla gittiğim kamplarda kendi satın aldığım ürünleri yine belirteyim. Henüz YouTube'dan para kazanmıyorum. Fa-, e, üç yüz abonem oldu bir ay içinde. Bu güzel bir gelişme bu arada. üç yüzüncü aboneye bugün ulaştık. Tam bir ay oldu kanalı aktif edeli. İzlenmelerimiz de yüz saate yaklaştı. dört bin saat hedefliyoruz tabi. Şimdi başlayalım. Bir Galaxy, Galaxy Watch, e, iki Buds kulaklık var yanımda. Şu an hatta ses kaydını onlardan alıyorum. Deneme amaçlı. Onlar şöyle dursunlar. Bir iki bin dört senesinde almış olduğum imco bir çakmak var. Benzinli çalışan. Şöyle gördüğünüz üzere benzinli bir imco. Güzeldir ama benzini çabuk biter. Şöyle bir Xiaomi Bluetooth'lu termometrem var. Bunu da çadıra şöyle bir şey taktım. Çadıra takıyorum. Bluetooth'lu olduğu için daha sonra kamp ateşinin başında otururken bir yandan da çadırın içindeki sıcaklığı takip edebiliyorum. Onu da böyle koyalım. Bu harici bir flash. Yani düşük bir bataryası var. Şarjlı. Işıklandırma için de kullanılabiliyor. Şöyle. Yine üç kademeli. Tüm Çin fenerlerinde olduğu gibi. Şurasında bir mıknatıs var. Ha, şöyle tutturulabiliyor yani. Bu dört pille çalışan bir retro fener. Eski ile yeniyi harmanlamışlar. Bunda da Orcamp'ın yani malzeme kalitesi metal olmasına rağmen iç mekanizması çok, e, iyi olmasa da dış malzemesi metali falan güzel. Eski gaz lambalarının verdiği hissiyatı, denizci fenerlerinin verdiği hissiyatı veriyor. Kademeli bir ışığı var. E, ışık açma kapama düğmesi pek güven vermiyor gördüğünüz üzere. Tüm ışığı da bu kadar. Bunu da kenara alalım. Şöyle bir Bluetooth hoparlör var. No name. Ama iş görüyor. İyi bir Bluetooth hoparlör. Şarjı da uzun gidiyor. iki bin miliamperlik bir batarya var içerisinde. Fena değil. Eski tip U S B. Mi-, micro U S B ile çalı-, şarj oluyor. Bu da böyle bir şey. Şöyle eski bir radyo var. Bu da Çin ürünü. Bu da eski tip Nokia bataryasıyla çalışıyor. B L beş C ile. Çekiş gücü çok yüksek kamplarda işime yarıyor bu da.
Aman geçen telif yedik bu radyo yüzünden. Arka planda şarkı çalıyor diye. Harici şarj cihazı micro U S B ile, pardon Type-C ile çalışıyor. Yine powerbanklardan doldurup pilleri doldurmak için dört pil yiyor, diğeri de üç pil yiyor. Kafa feneri üç pil yiyor derken şarj ihtiyacı doğuyor. Bu eski bir powerbank. altı yıllık, hala taş gibi. Redmi'nin yirmi binlik olanı. Type, e, Type-C ve micro U S B ile şarj oluyor. Fakat e, onunla şarj vermiyor. Sadece U S B ile on sekiz watt tek e, cihaz bağlandığında şarj verebiliyor. İki cihaz bağlandığında yine hızlı şarj yapıyor ama düşüyor. Bu yirmi binlik. Bu da yakın zamanda aldığım otuz bin miliamperlik Spigen'in bir şarj cihazı. Bu Type-C ile şarj verebiliyor. U S B ile de U S B A ile de şarj verebiliyor. Şarj da olabiliyor aynı şekilde. otuz binlik bu da. Ve buna göre hemen hemen daha hafif, dört yüz elli beş yüz gram bir şey bu. otuz binlik olmasına rağmen otuz watt hızlı şarj destekliyor. Tabi farklı cihazlar bağlanınca, üç cihaz bağlanınca şarjı düşebilir ama yine de hızlı şarjı yapıyor. O da onun kılıfı. Şöyle bir şey var. U S B ışık. Bu da bununla çalışır mı bilmiyorum ama yüksek çalıştı. O da işimizi görebiliyor. Yine çantada bulunuyor. Gece kampta ışık lazım oluyor. Haliyle bir sürü ışık taşıyoruz. Şimdi gelelim esas olana. Aksiyon kamera, aksiyon kamera dediniz. Alın size aksiyon kamera. Osmo beş Action Pro D J I. Böyle bir aksiyon kamera edindik. Şöyle tripod yuvası tam oturmadığı için dibine iki tane şeffaf çift taraflı bant yapıştırdım tripoda tam oturmadığı için. Bu da kendi aparatı. Yani daha alacağımız aparatları var. Mikrofon almamız gerekiyor öncelikle. Bir tane yedek batarya aldım. Advantage e, combo paketi, Advan, Advantage değil de onun gibi bir şey işte. Tüm malzemelerle gelen bir combo paketi vardı onun. üç tane yedek pil, işte power bank falan da vardı. Pilleri muhafaza edebileceğimiz. O biraz pahalıydı. Biraz değil, bütçemi bayağı aşıyordu. Bu da aştı da bir şekilde taksitle falan idare ettik. Şimdilik. Şimdi bunu taksiti bitince bir de mikrofon seti alacağız mecburen.
Yapacağız. Yani kanal iyi ilerliyor. Madem ki iyi ilerliyor, öyleyse devam edelim. üç yüzüncü takipçiye ulaştık bugün. Ve globalden de iyi takipler alıyoruz. Yani Azerbaycan'dan kardeşlerimiz takip ediyor. Ondan sonra e, neresiydi? Asya'dan takipçilerimiz var. Yani sessiz kamp videoları evrensel, global. Yani yine bu şekilde de yine Türkiye için videolarımız olacak tabii ki de. Sesli şekilde böyle ürün tanıtımları vesaire. Ama daha çok kamp maceraları paylaşacağım. Ama tabii onun için de yine bir yani işte malzeme kalitesi biraz dediğim gibi o da. Onun için de zamana ihtiyacım var. Zaman kazanmam lazım. Editte biraz kendimi ustalaştırmam lazım. Yapacağız bir şeyler sizlerin de desteğiyle. Yani dediğim gibi bu ürünler reklam değil. Kendi ürünlerimi tanıtıyorum. İleride YouTube'da çok fazla gelişirsek ceza yemeyelim bu videolar yüzünden. Gizlemek zorunda kalmayalım bu videoları. Geçen zaten telif yedik. Şey yüzünden, bir arka planda radyoda çalan otuz saniyelik bir şarkı nakaratı yüzünden. Yine telif yemeyelim yani. Sinir etti beni ya şimdi. Obsesifliğim tuttu. Normalde tutmaz böyle ama. <laughs> İşte bu şekilde e, dördüncü bölümde tanıttıklarım. Bunlar da yine araçla gittiğim kamplarda genelde yanımda taşımaya çalıştığım ürünler. Kulaklıklar, harici hoparlör, radyo, M P üç çalarlı, aksiyon kamera, harici şarj cihazları, powerbankler, Bluetooth'lu termometre, nem oranını da gösterebilen, U S B'li led ışık, pil şarj cihazı, üç A ve iki A pilleri şarj edebilen, dört iki A pille çalışan bir retro gemici feneri falan filan. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımız bugün üç yüz aboneye ulaştı. Bir ay gibi kısa bir sürede. Desteğinizi esirgemediğiniz için de teşekkürler.